Merhaba, güven yolculuğumuza hoş geldin. Eğer motivasyonumuzu koruyup yolculuğumuzu tamamlar isek, varış istasyonunda bizi çok daha güzel bir hayat bekleyecek. İlişkide partnerimize güvenmek ve onun güvenini hissetmek, ilişkinin en temel yapı taşlarından bir tanesidir. Bu yolculuğumuzda ilişkide şeffaflık, adalet, dürüstlük ve ilgi istasyonlarında ilişkimizdeki güveni geliştirmeye çalışacağız. Yapımı yıllar süren bir binayı bir haftada restore edemeyiz, değil mi? Aynı şekilde uzun zamanda oluşan davranış ve ilişki alışkanlıklarımızı değiştirmek de zaman alacaktır. Eğitimimizi tamamladıktan sonra hayatımızın devamında çalışmalarımızı alışkanlık haline getirdiğinde birçok problemin çözüldüğünü beraber göreceğiz. Hazırsan aşağıdaki ilk istasyonumuza dokun ve bu güzel yolculuğa başlayalım.